<coughs> Sevgili boğa burçları merhaba. Bugün sekiz on dört Şubat tarot açılımınızı açıklıyor olacağım bu videoda. Öncelikle Berrak Bulutlar Instagram hesabını takip etmeyi lütfen unutmayın. Orada ücretsiz soru cevap etkinlikleri gerçekleştiriyorum. Ee, ve onlardan da kolayca yararlanabileceğinizi söyleyebilirim. Aynı şekilde bu videonun altına da sorularınızı yorum olarak bırakırsanız e, bu soruları cevapladığım, e, tarot açılımıyla cevapladığım e, videolarda yüklüyor olacağım. Şimdi boğa burçlarının sekiz on dört Şubat haftası nasıl geçecek? Onunla ilgili bir açılım gerçekleştirelim. Şu anda yaptığım açılım e, bekar boğa burçları için. Bekar boğa burçları için e, ben bir ayrılık görüyorum. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir terk edilme görüyorum. E, bir terk edilme söz konusu olmuş ve askıda kalan bir ilişki görünüyor. E, veya bir terk etme de olabilir bu. E, hangi taraf terk etmiş onu bilmiyorum ama e, karşılıklı anlaşarak verilen bir karar değil. Bir tarafın terk etmesiyle son bulan bir ilişki söz konusu görünüyor bekar e, boğa burçları için. E, bununla ilgili olarak boğa burçları <clears throat> e, her şeyi ölçüp biçip tarttığı e, bir dönem yaşayacaklar bu önümüzdeki hafta içerisinde. E, ve işte boşa koysam dolmuyor, doluya koysam al-, almıyor tarzında bir e, süreç geçirecek görünüyorlar. Ancak haftanın sonlarına doğru e, artık ne yöne gideceklerini e, bildikleri e, ve e, doğru karar verdikleri bir e, haftayı e, sonlandırıyor olacaklar. E, bu nasıl bir karar olabilir? Ona da bir bakalım. Yani şöyle söyleyeyim. E, bu biten ilişkinin ardından tamam artık ben bu ilişkiyi istemiyorum, artık eminim istemediğime ve onun dönüşünü beklemeyeceğim veya bu ilişkinin tekrardan e, başlaması yönünde herhangi bir adım atmayacağım şeklinde bir karar veriyor olacaklar. E, ve bu karar gerçekten de hayırlı olacak ve bana kalırsa bana kalırsa bu ilişkiyi e, çok daha fazla zorlamama anlamında e, bir karar verecekler görünüyor. E, daha derinine inecek olursak bu, bu ilişki için çok fazla e, Çok fazla e, mücadele etmişler, çok emek vermişler ve bundan dolayı da çok fazla e, düşüncelere gark olmuşlar görünüyor. E, bence de hayırlısı olan bu ilişkiyi daha fazla zorlamamak ve tekrardan geri dönüş mahiyetinde, zaten biliyorsunuz şu anda Merkür Retrosu'ndayız ve geri dönüşler çok sık oluyor. E, ya karşı taraftan bir geri dönüş gelirse ona e, itimat etmeme ya da e, siz tekrardan ilişkiyi başlatmak adına bir adım atmayı düşünüyorsanız onunla ilgili de <clears throat> herhangi bir e, aksiyon almama e, gibi bir karar verecek görünüyorsunuz boğa burçları, bekar boğa burçları. Şimdi evli boğa burçları için e, bir şey yapalım, açılım yapalım. Şimdi şöyle, evli, e, evli boğa burçları için şöyle bir durum söz konusu. Yani evli boğa burçlarının e, evlilikleri çok güzel gitmiyor sanki bu dönemde. E, karşı tarafın veya boğa burçlarının kendilerinin e, böyle e, dengesiz davranışları e, söz konusu olabilir. İşte e, hani evliliğim, yani eşine karşı e, davranışlarının böyle çok dengeli olmadığı gibi bir durum söz konusu olarak görünüyor. Biraz sıkıntılı bir süreç geçiriyor olabilirler evlilik yaşantılarına dair e, boğa burçları. E, bununla ilgili olarak bir parayla alakalı bir sıkıntı yaşama, işte e, eşlerden birinin e, öbür tarafa, karşı tarafa parayla ilgili e, destekte bulunmama veya işte elindeki parayı veya işte kazandığı parayı karşı tarafa e, belli etmeme, bir şeyler saklama e, gibi veya parayı sakınma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu hafta e, evli boğa burçları için biraz sıkıntılı bir hafta olabilir. E, lütfen dikkat edin, sağduyulu davranın. E, ikilemde kalırsanız hızlıca karar vermeyin, e, ani tepkiler vermeyin. Çünkü öyle bir potansiyel de görüyorum. O yüzden evli, evli boğalar için e, lütfen e, biraz sakin kalmaya çalıştığınız bir dönem olması e, gerektiğini söylüyorum. E, sadece bu hafta hiçbir karar almayıp, hiçbir tartışmaya girmeyip e, ilerleyebilirsiniz bana kalırsa. E, hani sonra konuşalım, şu an e, sinirlisin falan tarzında. Hani karşı tarafı da sakinleştirecek ve de e, sizi de daha fazla sinirlendirecek noktalara gelmeden bence e, ilişkiyi daha <clears throat> pozitif yönetebilirsiniz gibime geliyor. Bu önemli bir hafta gerçekten evli boğa burçlarının evlilik yaşantılarıyla alakalı. Şimdi bakalım para, kariyer ve iş anlamında boğa burçlarını neler bekliyor?
Ee, şöyle, ben çalıştığınız iş yerinden bir ayrılık düşündüğünüzü görüyorum. Veya kendi işinizi yapıyorsanız bu işi sonlandırmayı düşündüğünüzü görüyorum. Ee, bununla ilgili olarak güzel bir koz var elinizde veya güvendiğiniz başka bir şey var. Atıyorum, aynı iş yerinde, çalıştığınız iş yerinde çalışırken oradan ayrılma fikrine kapılırken işte başka bir iş buldum veya başka bir yerle görüşüyorum gibi bir kozunuz olduğunu görüyorum boğa burçları. Ee, böyle bir fikir içerisindesiniz. Özellikle haftanın başlarında işte e, ben bu işi bitirsem başka iş yapabilirim tarzında bir e, güvendiğiniz başka bir e, durumda söz konusu görünüyor. <clears throat> Bana kalırsa bu hafta böyle bir düşünceniz olsa dahi bunun e, için bir adım atmayın. Çünkü bazı şeyler değişecek görünüyor. Bazı şeyler askıda kalmış ve e, ne derler? Biraz e, zamana ihtiyacı olan durumlar söz konusu olarak görünüyor. E, o yüzden bana kalırsa bu hafta e, işten ayrılma veya yaptığınız işi bitirme anlamında herhangi bir aksiyon almayın. Evet, e, elinizde başka bir fırsat daha var. Ancak lütfen biraz daha zaman verin. Eğer sabrederseniz, eğer e, biraz daha zaman verirseniz burayı bitirip başka fırsatlara yol açmak yerine, başka fırsatlara yelken açmak yerine burada kalarak daha mutlu olacağınızı ben görüyorum. En azından para anlamında değilse de huzur anlamında gerçekten bulunduğunuz yerde kalmanız, biraz sabretmeniz gerçekten daha iyi olacak görünüyor. <clears throat> Boğa burçlarının iş, kariyer, para anlamındaki yorumu bu şekilde. Şimdi sağlık için bir tane açalım. Bir tane daha açalım. Boğa burçlarının sağlıklarıyla alakalı.
<laughs> Güzel, herhangi bir sıkıntı yok, ee, sağlığınızda. Bir karar verme durumunuz var. Yani şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Ee, hı. Yani, e, aciliyeti olmayan, sağlığınızı zorlamayan, e, bir konuda ertelediğiniz bir, e, ameliyat olabilir, bir operasyon olabilir. Atıyorum estetik operasyon olabilir veya işte başka bir şey olabilir. Ama dediğim gibi sağlı-, sağlığınızı tehdit etmeyen bir konuda bir, e, bir, e, karar vermeniz gerekiyor. İşte bir operasyon geçirmeniz, e, veya başka bir tedaviye başlamanız. Ama dediğim gibi aciliyeti olmayan ve sağlığınızı tehdit etmeyen bir konu bu. E, bununla ilgili olarak ikileminiz devam edecek. Acaba şimdi mi, yoksa gelecek ay mı, yoksa işte pandemi bittikten sonra mı olsam gibi böyle bir gelgitler yaşadığınız, e, bir durum söz konusu olacak. Bana kalırsa, e, zaten bunu ne zaman isterseniz o zaman yaptırabilirsiniz. Yani herhangi bir engel yok. Dolayısıyla, e, bence biraz erteleyin. Ertelemekte, daha doğrusu erteleyin derken ertelemekte herhangi bir, e, sakınca görmüyorum. Bir yanlışlık görmüyorum. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok sağlığınızda. Öyle görünüyor arkadaşlar. Berrak Bulutlar Instagram hesabını lütfen takip etmeyi unutmayın. Orada ücretsiz soru cevap etkinlikleri gerçekleştiriyorum. Aynı şekilde bu videonun altına da yorum olarak sorularınızı yazarsanız bu sorularınızı yanıtladığım, tarot açarak yanıtladığım, e, farklı bir video yüklüyor olacağım. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.